Everybody now.
Oha dört Türk diyor karşıdan birisi.
Onlar da mı Türkmüş?
Yanlış bildim.
Adam Rus lan.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yine C S G O ile beraberiz.
Beni yabancı zannetti.
Karşı Karşıdakiler Türk mü acaba? Yine mi Türk ya?
Short.
<clears throat> Bir
Short mu?
Bir alt tünel, iki alt tünel.
Gelin abi bence. Aa.
tane long var.
Önüme gidiyor.
Alt tünel çok kalabalık.
Hı.
O nasıl bomba lan? Oha. Smoke'tan headshot attı. Bir tane long var baby.
Öldü oğlum, öldü. La la la.
Long long long.
Alttalar, altta, alttalar.
Arkanızdan gelecek şimdi ha. Short'a bakın.
Lan.
Short short short.
Mermim kalmadı.
Çok iyi.
Dur lan, arkadan vuracaktım ya.
O ortaya siz mi smoke attınız yirmi beş bin tane?
Sakin sakin. Hadi beyler aşağı.
Adamlar.
Hüseyin, o tabancayı bana versene.
Heh.
Sen silah aldın, ben almadım.
Tabanca mı? Neredesin?
Teş dokuz. Attım yere. Dur. Geliyorum yine.
Koş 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 koş.
Arkanda. Alt tünel gir- girebilirler yine.
Alt tünel geldi lan.
Kur bombayı.
Gel gel Kerem gel gitme.
Başlayalım var.
Girme gir, çıkma çıkma. Aa burada, burada.
Koruyun koruyun. Lan burada.
Görmemişsiniz ya, hiç bakmıyorsunuz ya.
Oğlum bunlar çok çakal oynuyor, dikkat edin.
Dur.
O tunnel.
Alt tünel var elli iki.
Tüneli alın ya.
Kapı.
Tünel tamam.
U S P sevlesenize bana.
O ne demek lan?
Tek dokuzumu ver lan.
Elma şekeri vardı.
<laughs> Düştü.
Al Meriç.
Nerede?
Arkanda.
Neredesin abi?
Sefa ölünce şey biraz kıssana. Ses algılamayı.
Tamam.
Uzun mu açsak acaba? Ramazan yürü gidelim.
Hadi aç.
<clears throat>
Ben midden bakıyorum.
Devam et. Bekleme yapma.
C T'de iki kişi var, dikkat edin.
Yürü oğlum yürü önümde.
Oğlum.
Geliyor geliyor, önünüze geliyor.
Bir short var, bir C T var.
Bombayı ben attım ama siz mi oturdunuz, ne oldu?
Bitti.
Adamlar neye uğradıklarını şaşırdı.
Uzuna flash attım, ona göre haberiniz olsun.
Mal oldular.
Boşa atmışız ya.
İyi, silah bulduk bir tane.
Adamlara koymuş.
B S D'ye kaç vurmuşum? yetmiş vurmuş.
Evet, adamlar şimdi çekerler büyük ihtimalle, dikkat edin.
Schneider please bilmem ne dedi lan. Stop mı?
Schneider please.
Shut up.
Ebebe ebebe.
O böyle yazılmıyor ya.
Bir B gördüm.
Bir B gördüm.
Ben gördüm.
Bir mi be?
A W P var, A W P var. Oo, long A W P var.
Hadi B dönek.
Açın yolu.
Nerede?
Ben B'ye giriyorum, gel.
Nereden vurdun?
B kapı. B kapı dışında, dikkat edin.
Hemen geliyorum. Pencereye bak abi.
Tamam.
Kapı bende.
Turuncu sen neredesin? Ha, tünelde dursun.
Dur.
İki tünel.
E yani söylemiyoruz kardeş.
Bir tane daha tünel.
Tünel tünel.
Kaç kaç kaç.
Daha sen miydin?
La bana niye vuruyorsunuz?
<laughs>
Ya.
Aa! Abi.
Lan Meriç.
Beni bekliyormuş, öldürdü.
Oha lan.
A W P varmış adamda.
Neyse bir A W P yeter bize.
Ben de alayım artık silah ya.
Ah.
Yerden alacağım diye.
Bak bir dahaki el yanıltıcı alalım. Öyle yapalım.
iki B.
O zaman A'ya gidelim.
Ben bir el A F K.
Burada burada. A W P.
Nerede? Orası neresi?
City'ye kaçtı, bir tane de plant var.
Ramazan abi. Bombayı getir Ramazan abi.
Alttaki A W P.
Tamam indi A W P.
Öldü.
Devam edelim.
A W P indi.
Daha bomba niye orada?
Bomba T-Base'de kalmış oğlum.
Lan nasıl kaldı?
Gitme gitme gitme.
Dur.
A temiz.
Burada dur. Dabldora bakıyordu bir adam. Solunda. Hüseyin solunda.
Hüseyin solda. Duymuyor musun Hüseyin?
Ay abi ben bizim adam sandım ya.
Radar.
Solunda boşuna mı dedik?
Oğlum haritaya bakın lan.
Karanlık.
Tamam.
Bombayı kim bıraktı orada ya?
Ramazan abi.
Hiç tutmamış ki. Oğlum niye boş atıyorsunuz bombayı?
Ramazan abi nerede? Düştü herhalde.
Çok saçma saçma bir el verdik yani.
Aldım ben A W P.
Girmiştik.
Düştü mü? Ne oldu lan? Yanlışlıkla silah aldım.
Ses vermiyor.
Ramazan burada mıymış? Havaya bakıyor Ramazan.
iki B, biri ortada.
Hadi lan öleceğim.
Geldim.
Bekleyin biraz Ramazan gelsin de. Double door adam olabilir.
Silah alamadım.
Yerde var, pompalı var yerde.
Nereye girdiniz?
Hiçbir yere.
Gel gel short gel.
Tüneldeyim, adam var üst tünelde, bekliyorum onu şimdi.
Ah, mid A W P. A W P vardı orada.
Lan.
Adam var üstte ha.
Buraya geldiğimizi gördüler. Dönelim geri. İndireyim ben ya.
Giriyormuşuz gibi yapayım, A'ya mı dönelim?
Mitte mitteler. Short. Bomba açı gel abi gel gel.
Oo, A'da A W P var. A W P var şeyde, B'de. Girme girme.
Dön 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 geri dön.
Havuzda A W P var.
Bitti adam var.
İki çok.
Dayanın A dönelim hadi.
Aha, upper mid, upper mid.
Mid'de de var orada. Evet.
Gelin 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 çabuk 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 longa girin.
Hadi A'ya A'ya dön. A'ya dön.
Long,
City Base'den A'ya giriyorum şu anda.
Hadi be.
longa giriyorum.
Bir kişi
Short'ta A W P
Nerede?
bakıyor.
Long'dan biri geliyor.
var.
Nereden bakıyorlar?
Şu, short'un içinde, içeride.
Şu short'ta.
Oğlum ben A'dayım.
Merdivenlerin orada.
Aynen abi aynen.
Çok güzel. Diğeri nerede?
Keşke bekleseydim.
Diğeri de B'deydi. Ya short gelir ya city.
Aha burada.
Dur abi. Mid'de.
Burada burada.
Gel gel geri gel. Canım çok az.
C T'ye bak abi.
Ölme Emre. İkinizin de az canı var.
Tamam.
Longa dikkat.
Orada mı?
Orada A W P sevleyebilir.
He orada A W P var ha.
Nerede?
Tam
Short'ta.
Short'ta.
karşında abi.
Ben
Ha short'ta adam.
Aa short'ta.
şortta.
Gidiyorum, arkasından gidiyorum. Sen gösterme.
Aynen git abi.
Gösterme. A W P'yi alıp sevlemesin bari.
Geliyor short'a doğru.
Koş Emre orada.
Öldüm.
Sen al. Sen kimin O A W P'sini çalıyorsun?
İstiyorsunuz mu A W P?
Ben abi.
At at. Lazım olur.
Kim la?
Ha sağındayım.
Al. Paranız var zaten de.
Lan demin fare yere düştü. Pil bir tarafa filan.
Karşıdan bir adam çıktı yalnız. Bot var.
Hadi be tüh. Biz de diyoruz Ramazan Ramazan.
Koltuğun altına gitti pil ya.
Bu kim ya?
Ee, girdiniz mi A'ya?
O rushladılar double door. Bir kişi daha var.
Ben o zaman B'ye gireyim mi?
Git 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 B'ye git B'ye git.
Botu indirdim abi.
Gel, yardıma gel.
Koş koş geliyorum.
Girdim B'ye.
O arkandan geliyor.
Gördüm.
Tamam.
Cam cam.
Apex.
Lan yanlış almayın silah.
Alın lan alın, vermeyin.
Alın. A W P yeri mi at?
Eyvallah yavrum.
Ben uzun gidiyorum.
<laughs> Kendi silahlarla bunu.
iki B.
Başlıyorum.
Hadi be, atamadım flash'ı be. Ee, bu nasıl kör oldu o zaman?
Devam et.
Sen mi attın?
Gel A'ya, gel A'ya.
Ben attım ben.
Bomboş.
A W P var.
Oo, A W P.
Vurun abi.
İstemem.
Uzuna vuruyorum. A W P'ci git pite. A W P'ci pite git.
A W P C.
Ha bir kişi kalmış ya.
Diğer odaya geçildi.
Ya bana niye?
Karambol oynuyoruz ha.
Tünelde.
Bıçakla dalın abi, bıçakla.
Beyler altmış sekiz vurdum. Helal. Ya bana niye şey vermedi?
Dur lan dur benim lan lan lan. Öleceğim.
<laughs> Biliyorum senin orada olduğunu.
At bakayım, at bakayım.
Ya Hüseyin valla başlayacağım keyfine ya.
E bizde de A W P var.
Hayır benim, benim attığım bombayı bir daha bana atmadı diye kaç kere dedim.
iki B, üç B, üç B.
Yapıştırın long.
Beşen flashlar.
Hayatını kurtardım abi.
Plant'te. Short. Öldüm la. Öldüm vallahi, hissettim ha. Biraz yandı o. Short'taki yandı.
Az pişmiş.
Morlu arkasından vur.
Biri seviliyor.
Nereye gitti la? Ölmüş.
Respawn diyor. B'de biri.
Belki yalan söylüyordur. Ayrılmayın ha bombadan.
Bir kişi kalsın.
Ben long'dayım.
O neymiş la?
Kesin pustu o bir yere ha.
Kaçsana Ramazan, niye kaçmıyorsun? Üstüne otur bari. <laughs> Yere yapıştı adam.
Unuttum lan bir an.
Doğruymuş lan, T-spawn'da.
Öldü la, iyi.
Adamlar sattı maçı ya. <clears throat>
Nova ikiye kadar niye düşürdü ki beni? Parti üyeleri cart curt ayağına. Aha pit mitte.
Ben koyun şunu.
Adam ol.
City base, City base. Az daha öldürüyordu ya.
Adam bırakın lan. O bunlar nasıl hala A W P alıyor lan? altı eldir oyun vermiyoruz adamlara. Nasıl bir tasarruf?
Üç tane headshot attım ya.
Eko kalmıştır.
on el direkt adam. <laughs>
Mikrofonu kim üflüyor ya?
Hüseyin nefes alıyorsun yine.
Kaan çıktı Kaan.
Bir mit, bir mi?
Ee, bomba.
Allah burada.
Bir mit var.
Bomba B'ye gelsene. Bomba B'ye gel çabuk.
Geldim. Ha bir kişi kaldı zaten.
Mit mit geliyor kapıya.
Bitti mi adam?
yetmiş yedi vur.
A W P isteyen var mı?
Allah lazım olur.
Yok lan, ne alacağım.
Ben kullanırım.
Olmazsa satarız.
<laughs>
Uzun gidiyorum Ramo.
Bir el de benim yüzümden oldu herhalde.
Uhu.
Of.
Dal Ramo dal.
Oh koydum ona. Lan yetmiş beş vurdum ona.
Lan nasıl vurdu?
Arabada arabada arabada.
Oo.
Emre abi ikimiz kaldık.
Bakıyor şu an.
Daha A W P var.
Orada Emre.
Daha bir tam karşıda.
Ana!
<laughs> Adam bakıyor.
Dur dur dur.
Adam kaçtı.
Tamam alırsınız ya. Sıkıntı yok.
A P.
Dur abi.
Ne oldu?
Güzel.
Nereden çıktı?
Upper'da.
Double door'da Emre.
Koş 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 koş. Kur abi.
Uzuna vuruyorum ha.
Biri long.
Uzuna kurma abi, teksin.
Biri long'da biri
A W P ile karşında.
Long'da A W P var.
Odaya giriş yapıldı.
Short.
Hmm.
Tüh be. Son anda gördüm, aleykümselam. O long'daki short'a gelmiş.
Aynen.
P S D'yi düşürmek lazım. Ortada fena vuruyor.
Sisleyelim o zaman.
Hmm.
O zaman A W P almayın.
Alalım ya. Ona iki zaten. Para da var.
Oğlum daha ilk yarı bitmemiş lan.
Yani. A W P kim aldı?
Bize.
B bassak ya. B basalım.
Ben aldım. Hadi B basalım. Ben ortadayım, bakıyorum. Şu lavuğu indireyim ben burada. Bir. Bir geçti be. Ben öldüm.
Alt tünel bende.
Ya yine yetmiş bir vurdum ya.
Alt tünel bende Hüseyin.
Girin abi girin. B boş, bir kişi var. Boş hatta.
Yo. Aa geliyor, B'ye geliyor.
Mid'dekine yetmiş bir vurdum.
Kapıdan geliyor.
A W P o. Gücü çok az. Tamam öldü.
Cam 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 cam.
Gelin gelin B'ye gelin.
Kapıda.
O bizim adam.
Kapıda olduğuna emin misin?
Bizim adammış.
Lan oğlum el bombası gitti boşa.
Boş, <laughs> boşa gitti. Ona da vurmuşum lan.
Nerede?
Nerede?
A plant'te.
A'da. Gitme gitme.
Tamam gitmiyorum zaten.
Daha var.
Oğlum bombada kalın biriniz.
Ben buradayım.
City.
Dur.
City Meriç Meriç.
Short'ta da var.
Kan çıktı. Tamam ya. Bak.
Ya abi ne C T'si ya, bir dur.
Bir mid. Al City.
A P al Emre.
Patladı. Sonunda on canı var.
Lan lan lan.
<laughs> Nereye gitti lan silah falan? <laughs>
<laughs> A Plant'e gitti abi.
D S D'yi indirmek lazım ya.
Hüseyin'e diyorum alt tünele bakıyorum diyorum, yardırıp gidiyor.
E adam aldık.
Oğlum adam neyse.
Da bombayı kim attı yine ya? Al gel, uzuna gel.
B görmedim ben. Var mı?
Arabaya gitti, arabaya. Yo, gitmemiş. City Base. Bombacı kur.
Geliyorum abi.
Short var.
Short.
City Base. City Base sağda. Hala sağda. Açıldı. Short'taki ne oldu?
Oo arkada.
Bir beşten.
Kim çıktı yine? İki bot mu oldu?
Yes.
Yok, öncekiymiş, yok öncekiymiş.
Galiba.
Kana ceza verdi abi.
Ben uzun açıyorum yine ya.
Yok.
Adamlarını vurdular.
B yok, B yok, B'ye gidin. B bomboş. Birbirlerini vuruyorlar. B boş. İki kişi kaldı zaten. Bu kadar. Nerede?
X'de da long.
A'dalar sanki ya.
Ya teslim olur şimdi ya.
Olmazlar, niye olsunlar ki? İki el kalmış da.
Olamazlar ki.
İki kişi atıldı. Nasıl olamazlar?
İki el için teslim olmazlar ya.
İki atılınca oluyor.
B'ye gelmeyin, ben yine tek gireyim her zamanki gibi.
Ben middeyim.
Sokmayalım.
Ben long.
Hüseyin bak ben middeyim.
Ben de sizdeyim.
I I go long. Ramazan'dan teslim olun çağrıları.
<laughs>
Botları vuralım bari. Ulan Meriç yine botları vurdun ha.
Lan flash kim attı? Onlar mı?
Ben ben. Ben.
D B S.
T-Base'deler ya.
Birbirlerini sıkıyor salaklar.
Ana.
Hadi o zaman long'dan başlayalım.
Oğlum üç tane bot oldu ya. Bu nedir ya?
Middeyim.
üç bot oldu abi. Direkt ortadan dalalım.
Hadi ortadan P doksanlarla rushlayın abi.
Hadi ortadan başlıyoruz.
Yapıştıralım şunları.
Ya bu ne? Böyle zevki mi kaldı? Adamlar çıktı gitti.
Sizi bir kör edelim ya şimdi. <laughs> Oğlum bak botlar ölmeyin ha. Global bot bunlar.
Durun bir dakika bir dakika bir dakika.
Bıçak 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 hadi bıçak bıçak.
La bıçak la bıçak.
Dur oğlum, ne yapıyorsunuz?
Ya bana niye sıkıyorsun? Bana niye sıkıyorsun?
Biz atacağız lan.
Emre kit al Emre. <laughs> Bir sen alıyorsun.
<laughs>
Aha ben öldürdüm. El bombası.
Lan lan. yedi harfim kaldı ha. Lan Meriç.
Ne oluyor? <laughs>
Aha. Usta muhafız iki oldum.
Bravo. Aha bana da geldi bir şeyler.
Oo.
Gölge düştü lan bana.
Aha.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Usta muhafız iki oldum bu arada. Onu da söyleyeyim.
Bagaj ne demek? Trunk mu?
Turunç aynen.
Evet. Tamamdır. Zıplama nasıl?
X'e basılı tutarak Shift'e basıyorsun. Basıp çekiyorsun veya işte C T R L'ye veya D'ye A'ya.